Manisa T tipi cezaevinde karantina hücresinde tutulan 84 yaşındaki Nusret Muğla, Covid-19 nedeniyle yaşamını yitirdi.
Rahmetli Muğla gitti.
Manisa'nın sevilen esnaflarından biriydi 85 yaşındaki Nusret Muğla. Bir yıldır tutuklu olduğu Manisa T tipi cezaevinde koronavirüse yakalandı. Kısa süre sonra da hayata veda etti. Geride bıraktığı eşyaları yaşadığı zulmün boyutunu gösteriyordu.
Oğluyla görüştüm. Ya savcı bey izin verin de son anlarında babamızın yanında olalım denmiş. Savcı buna da izin vermemiş.
84 yaşında ölmek üzere olan bir adamı hapishanede göz göre göre Fethullahçı diye ölüme terk ediyorsun, öyle mi? Bu mu adaletin?
Böylesi zor durumda olan Nusret Muğla'nın tahliye edilmesi için milletvekilleri Ömer Faruk Gergerlioğlu, Sezgin Tanrıkulu ve Mustafa Yeneroğlu defalarca Adalet Bakanlığı'na çağrı yaptı. Ancak imdat çığlıklarına kulaklarını tıkamıştı iktidar. Pazartesi günü son yolculuğuna uğurlandı Nusret Muğla.
Peki suçu ne bu arkadaşımızın? Devletin açık tuttuğu, yani devlet, BDDK devlettir. Devlet kurumudur, kamu kurumudur. BDDK'nın açık tuttuğu, mevduat yatırılmasını yasaklamadığı, havale yapılmasını yasaklamadığı, kredi dağıttığı bir bankaya para yatırmak ya da mevduat hesabı açmaktır. Rahmetli Muğla gitti. Bir daha geri gelmesi mümkün değil. Ama şunu da unutmayalım. Nusret Muğla giderken yargıçlar devletin yargı bağımsızlığını, yargı tarafsızlığını ve adalet duygusunu da götürdüler.